Rabbim Allah. Rabbim Allah. Dinim İslam. Dinim İslam. Kitabım Kur'an. Kitabım Kur'an. Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam. Üç sefer burnumuza su verip yüzümüze su atıp, tamam mı? Buradan buraya kadar yüzümüzü yıkayacağız. Ondan sonra sağ parmağın ucundan dirseklere kadar elimizi çeşmenin önünde tutup böyle böyle suyu akıtıp dirseklerden dökeceğiz. Başımızı meshedeceğiz. Ondan sonra sağ ayaklarımızı yıkayıp bu ayak topuklarına kadar sağ ayağımızı yıkayacağız. Ondan sonra sol ayağımızı ayak döşeğine kadar, bileğine kadar yıkayacağız. Öyle bir şeydir ki bizi bütün kirlerden, pislerden temizler. En makbul dua annenin, babanın duasıdır. Bak, anneler, babalar bize yemez yedirir, giymez giydirir, bizi okula gönderir. Kur'an dersini almamız için hocanın yanına gelir, bizi camiye getirir, bizim büyümemizi ister. Ondan sonra büyüdüğümüz zaman da bizim çok faydalı bir insan olmamızı ister. Evladımız çok iyi olsun, çok edepli olsun, çok terbiyeli olsun, çok çalışkan olsun, kendisine çok faydalı olsun, millete, memlekete faydalı olsun demiyor mu? Diyor. Bizi niçin okula gönderiyor? Niçin bize sahip çıkıyorlar? Diyorlar ki bunlar büyüsün, yarın hem kendine fayda versin hem bize fayda versin. Onun için siz de bu camiye geleceksiniz. Hocalarınız burada. Bu hocaları güzel dinlemek lazım. 27 Haziran, 27 Ağustos yaz kurslarımız başladı. Bugün bütün il, ilçe, köy, mahallemizde, bütün camilerimizde ve Kur'an kurslarımızda öğrencilerimiz bekleniyor. Öğrencilerimiz inşallah gelecek. 27 Ağustos'a kadar yaz Kur'an kurslarımız devam ediyor. Bu yaz Kur'an kurslarında elimizden geldiği kadar öğrencilerimize Kur'an-ı Kerim, ondan sonra ibadet, İslam tarihi, İslam ahlakı, İslam'ın güzellikleri inşallah güzel bir şekilde anlatılmaya çalışacaklar hocalarımız. Bizim Bitlis'imizde de bütün il ve ilçelerimizde, köylerimizde, mahallelerimizde, Kur'an kurslarımızda kadın ve erkek, kız ve erkek öğrencilerimiz için yaz Kur'an kurslarımız başlamıştır. İnşallah hayırlı bir şey olacak. Bunlar ülkeye, millete, memlekete inşallah hayırlı bir nesil yetiştirmek için bu yaz kurslarında bilgiler öğrenecekler.
Yaz Kur'an kurslarımız inşallah güzel bir şekilde devam edecek. Yalnız ailelerden, velilerden öğrencilerinin takip edilmesini, mutlaka saat 9.30'da Kur'an kurslarında hazır olmalarını sağlamalarını onlardan istiyoruz. Öğle namazını da camilerde öğrencilerimizle, cemaatle birlikte kılıp ondan sonra dağılacaklar. Bu şekilde aileler de zaman zaman camilerimizi ziyaret etse, hocalarımızla görüşse, bu öğrencileri görse çok fayda verir. İnşallah bu yaz Kur'an kurslarımız en güzel şekilde devam edecek. Aileler de bize destek verirse daha da güzel olur. Hayırlı olsun inşallah diyor. Duamız da hayırlı bir neslin yetişmesine vesile olsun. Allah hocalarımızdan da razı olsun. Kur'an kursu hocalarımız Kur'an kurslarında, imamlarımız da, müezzinlerimiz de camilerde bu hizmeti devam ettiriyor. Hocalarımıza da kolay gelsin diyor. Bu kursun hayırlı olmasını diliyorum.
Şimdi rahatlayacağız.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in ihdines sıratal müstakim. Dinim, kitabım, peygamberim
Hazreti Muhammed
Aleyhisselatü vesselam. Aferin. Peki, Peygamberimiz nerede doğdu?
Mekke.
Mekke'de. Nerede vefat etti?
Medine.
Medine'de. Kaç yaşında?
63.
63.
Anne.
Babasının ismi?
Abdullah.
Abdullah. Aferin.
Süt annesi. İbadet yeridir. Cami, Rabbimize bizim secde ettiğimiz, ibadet ettiğimiz, saf tuttuğumuz, omuz omuza saf tutup Rabbimizin huzuruna durduğumuz yerdir. Ve burada aynı anda biz camide ne yapıyoruz? Dinimizi öğrendiğimiz yerdir. Çıkıncaya kadar hocalarımızı dinleyeceğiz. Hocalarımızın derslerini iyi dinleyeceğiz. Hocalarımız bize teneffüs verecek. Teneffüslerde dinleneceğiz. Teneffüslerde abdestlerimizi tazeleyeceğiz. Tekrar dersimize devam edeceğiz inşallah.
Dersimize
Başlayacağız inşallah. Bu arada arkadaşlar, şimdi biraz sonra çıkacağız, abdestlerimizi tazeleyeceğiz, biraz dinleneceğiz, temiz bir hava alacağız. Biraz dışarıda temiz hava aldıktan sonra tekrar dersimize geri başlayacağız.